Ya ulan Yuşa oğlum. Görüyorsunuz değil mi? Kim bilir ne anlatıyor bak. Bak kim bilir ne anlatıyor Allah aşkına. <laughs> Bir dakika dur. Oyuna geçeyim de ses açayım. Bir dakika arkadaşlar, ağzıma maskenin tüyü girdi, bir saniye. Sesini açalım bir Allah aşkına ne anlatıyor ya. Dur bak.
Lan Rubu'yu.
Din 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 dun.
Alo.
Dun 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 dun.
Az D'ye bak.
Alo.
Madin din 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 dun.
<laughs> Oğlum Allah aşkına.
<laughs> Madin din din din.
Allah aşkına Yuşa.
Hı? Ümüğünü sıkarım senin ümüğünü.
<laughs> Hayır abi. Oy, oyuna bir girdim abi, karşımdasın, bir şeyler yapıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Kendini bir göstersen abi, bu adam madin din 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 dun'a benzemiyor mu ama?
Allah. Madin dur dur beraber yapalım.
Madin din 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 dun.
Hangi hangi tuşu? Madin din din din.
<laughs> Madin din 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 din.
<laughs>
<laughs>
Pasaport nasıl yeniden
Ben
Abi efsane ya.
Madin din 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 dun.
ben
Madin din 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 madin din din.
Ha.
No no no.
<laughs> Hazırsak
Ne demek no no no?
No no no.
Thumbs up yap.
<laughs> No no no.
Thumbs up yap. Hayır. Hayır.
Benim benim benim.
gidiyorduk, Dubai'ye gidiyorduk, tatil yapmaya gidiyorduk.
Hayır.
Uçak yarıldı, üstüne yıldırım düştü, düştük abi bu adaya.
Benim.
Evet, lore bu şekilde.
Hayır, o benim en yakın arkadaşım.
Benim
Aa
Sana yok.
benim benim benim.
vay be. Nasıl hayatta kaldık biz?
Hayır, bu benim en yakın arkadaşım. Alamazsın.
Allah büyük işte. Öldürmeyen öldürmeyince öldürmüyor.
Benim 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 benim.
Abi olmuyor abi.
<laughs> Yuşa bakını susturamayacaksınız lan.
Beyler gelin.
<laughs>
Gelin.
<laughs>
Gelin.
Vallahi susturamıyoruz adamı ya.
Gelin. Gelin. Yanıma gelin.
Okey.
Ne?
İki. Yukarı çıkmaya devam edin diyor.
Şöyle hareket edeceğiz.
Oo! Çal çal çal.
Her zaman birbirinize yardım edin diyor.
Dans et abi, dans et abi.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Ee, yoruluyorsun falan filan. Her zaman da, her zaman hareket etmeye devam edin diyor.
Abi bu kitap mitap okuyor ya. Bunu yakalım biz ya.
Gidelim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, gemiden çıkan her şeyi aldınız mı? Gemi diyorum orada yalnız, uçak.
Oğlum birisi half coconut vardı bir de. Bunu yiyeceğim. Oha yedim.
İşte.
Oha.
Ve nasıl yardı gördünüz mü arkadaşlar?
Abi işte gördüğünüz gibi kaslarımı kullanarak.
Adam nasıl yardı kokonatı?
Kaslarımı kullan. Abi işte ben başka bir şey demiyorum ya.
<laughs> Kimi?
Gel.
Gel abi gel.
Oğlum ben buraya çıkamıyorum. Ay yok, çıktım.
Hiç.
<laughs> Yuşa.
Ya. <laughs> Bana burada Feastables çıktı az önce,
Yuşa. Bu arada,
Ben yedim az önce.
evet.
bu arada arkadaşlar
Ha sports drink.
O emzik. Ha <laughs> suymuş.
Lan o <laughs> enerji içeriyor. <laughs> Emzik değil.
Bunu
<laughs> ya emzik. Bu arada
<laughs> Adam, hayır bak aklına ilk gelen şey nasıl emzik oluyor abi?
Abi o ne lan? Su değil mi oğlum o? Nasıl enerji içeceği?
<laughs> Şaka gibi. Aa Ceylan mı
Minecraft'ta
Bu su ne
lan?
Beyler neredesiniz?
işe yarıyor?
o enerji Rıvay?
O ne lan?
Yusuf.
Beyler.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Yusuf. Yusuf iyi misin?
Hayır.
Hayır. Vales gibi.
E ne oldu? Ne oldu?
Bak ben sana benim yemişten yedireyim. Nasıl mutsuz oluyorsun?
Oğlum yine envanterimizi yedik bile ya.
<laughs> Benim yemiş ne abi ya?
Simüle etti, gördün mü?
Nerede mi bunu olacağım?
<clears throat> Evet, en kötü senaryoda ölürsün abi, sıkıntı yok. Ne oluyor lan Yusuf?
Gelin buradayım.
Yusuf zıplıyor.
Abi herkes Lokin abi Lokin.
Abi Yuşa'ya bak, Yuşa'ya bak.
Yuşa nerede? Abi bak bak.
Allah aşkına eşeğe bak ya.
Görüyor musun? Tek başına tırmanıyor orada bir yerlere.
Yuşa! Abi dans ediyor oradan ya, tipe bak abi. Bu çocuk başka bir spor ya. Abi sis geliyor, sis geliyor.
Siski yükseliyor.
Gel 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 yukarı.
Yuşa sakın osurma lan.
<laughs> Abi nasıl yani?
<laughs> İşte sakın.
Yusuf.
Arka
Valiz diğerlerinden değişik harbi.
O valiz nasıl bir valiz lan?
Arkadaşlar epik bir
Zincirli bu.
Kilitli galiba.
airdrop bulduk. Epik bir airdrop. Abi diyor ki antik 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 şey diyor.
Kilitli galiba.
Oh!
Aa!
Gel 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 gel. Arkadaşlar lollipop buldum.
Aç bakayım. Oo ver yalayayım ben onu. Nerede?
<laughs> Nasıl biliyorum ama Yuşa'nın bunu sevdiğini. Gel buraya Yuşa gel.
Ver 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 ver.
Gel abi gel.
Bandaj var. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ölme!
Çekil çekil. Piş çekil.
Ölme lan!
Piş çekil. Suni teneffüsten daha iyi bir şeyim var. Bir saniye.
<laughs> Tamam daha mantıklıymış abi. Yuşa?
Abi sun teneffüsü.
Hiçbir işe yaramadı.
İş yaramadı, işe yaramadı. Sun teneffüsü çabuk.
Ölme! Rıvay bir şey buldu. Lanetli bir şey buldu Rıvay.
Ne oldu, ne oldu?
Rıvay lanetli... Rıvay öldü!
O zaman burası daha mantıklı.
Rıvay.
Allah aşkına tryhard oynayın. Allah aşkına yeter.
Geldim abi geldim geldim.
Gel uşağa.
<laughs>
Gel Rıva'ya.
<laughs> Edeceğim inşallah.
Macunu yedi, dağa tırmandı.
Şunu yedi, dans etti.
Gelin tek tek gelin, tek tek gelin, tek tek gelin.
Hadi! Gidiyorum!
Elime gel, elime gel, elime gel.
Elini yerim. <laughs> Tut tut gidiyorum gidiyorum.
Yuşa! Yuşa!
Gidiyorum vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Yuşa!
Tutun. Tutun gidiyorum.
Hayır.
<laughs>
Gel gel.
Ya tut.
Oha! Oğlum staminam yoktu.
Gel gel gel.
Zıplaya zıplaya çıktım yemin ederim.
Gel güven bana gel.
Ben şunu bir yiyeyim de.
<laughs> Tamam tamam direkt buradan ya.
Çıkılıyor gibi.
Direkt buradan çok belli abi.
Aynen.
Gel pi, e, Rıva gel burada bandaj. Aa salıncak.
Aa bu ne? Aa!
Glowgun diye bir şey buldum.
<laughs> Abi bu ne?
O ne lan öyle?
Abi alın şunu altımdan.
Aa! Lan bu ne? Elime aldım ben bunu.
Yusuf Yusuf şun, şunun üstüne bir gelsene bak.
Ne bu? Aa.
<laughs> Şunlardan yesem bir şey olur mu acaba?
Gel abi gel.
Abi ağzım yanıyor.
Bu mu ağrıyor? Evet.
Bu acı mı lan? Bu acı değil oğlum.
Blueberry yana zehirli midir? Chat Blueberry.
Aa, aa, aa bir şey oluyor.
Aa! Lan ne oluyor? Lan lan!
Bir şey oluyor.
Kaçın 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 kaçın.
Tuzağa düştük, tuzağa düştük. Bir şey oldu. Aa!
Abi.
Kaç abi kaç, yukarı kaç yukarı kaç yukarı kaç.
Abi onlar...
Oğlum ne oldu?
Peach.
Bak tam karşındaki o kocaman kaya var ya bak. Tam su, arkan aynen o.
İşaretleme var mı?
Ben işaretleyemiyorum şu anda. Tam orası işte bak baktığın yer.
Tamam okey, tıklıyorum.
Hadi.
Dene abi artık o, ne olacaksa olsun.
Ee, nasıl yapılıyor? Trov.
Basılı tut.
Okey.
<laughs> Abi hayır ya.
Ya Yusuf gitti.
Hayır ya. Abi Yusuf.
Var ya.
Bak düşme ha. <laughs>
Yes!
İşte bu be, işte bu be.
Yusuf. Sen adamsın Yusuf.
Yes!
Sen adamsın Yusuf.
Abi
Gel.
Abi herkes Yusuf'a yedirsin.
Allah oğlum bak. <laughs>
<laughs>
Gel, gel, gel. Al, al, al.
İdare edir. Eyvallah.
Merhaba Rıvay.
Wait.
They don't love you like I love you wait.
They don't love you like I love you.
Wait.
Wait.
They don't love you like I love you.
They don't love you like I love
Benden çok iyi TikToker olur bu arada.
you.
Evet abi bir de Diyarbakır şeyi söyle, çok güzel söylemiş.
Yuşa Baklava TikTok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Din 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 nerede? Din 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 ağaca tırmanıyor.
<laughs> Abi dur.
Lan portakalmış bu.
Ça Ça Abi benim lan bu. Gerçi ben portakal değilim.
<laughs> Abi lan bu.
<laughs> Abi.
Asılıyoruz tamam mı?
Hadi.
Ne o? Olay ne?
Asıl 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 asıl.
Asıl asıl asıl.
Ee?
Hadi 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 hadi.
Kırılıyor kırılıyor.
Ne oldu abi?
Abi beceremedik ya.
Buzluğunu alacağım lazım. Donarak öleceğiz.
Şey bu ağaç üşü üşütüyor bizi. Ağaç donduruyor bizi. Ben şeye dikkat edin. Bu hava fışkırtıyor.
Beyler benim her şeyim full, canım falan her şey full, ben okeyim.
Ver ver ver. Şuna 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 şuna.
Peach'e doğru gitsenize.
Antilop muydu Rıvayi? Al şimdi, şimdi mi söylüyorsun bunu Rıvayi? Antilop muydu ismi?
Wait. They don't love you. <laughs> Hayır sakın sakın.
Ahmet'im bak düşme ha. <laughs>
No no no.
Yes yes yes. Yes yes yes.
No no no.
Çal.
They don't love you like I love you. <laughs> Abi adam o kadar sinirli ki yani yaptığı işten hiç memnun değil. Sıfata bak Allah aşkına bak bak bak. Borazan öttürüyor ama böyle böyle bir sinirle öptüremez yani Borazan'ı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi yemek lazım, yemek yemek.
Yusuf geldi, sesini açın üstüne.
Abi çövdürdüm geldim ya hadi devam.
Ben biraz kokonat toplayacağım.
<laughs> Abi.
<laughs> Durdum geldim.
Tim.
Lan yine bir diğerleri sokuldu.
Oha, bug'a giriyor galiba. Diyorum Yusuf. Gel benimle.
Okey.
Onlar gitsin oradan. Biz buradan çıkmıştık hatırlıyorsan. İnce bir yerden çıkartmıştım sizi.
Aa evet doğru.
<laughs> Abi bir şey oldu orada ama.
Abi. <laughs> Geçmiş olsun abi. Böyle gel, böyle gel, böyle gel.
<laughs> Abi ya. <laughs> Abi parmaklıyorlar beni ne demek Allah aşkına.
Oy var ya canım fulledi. Let's go.
Benim marshmallow'umu kim çörekledi?
Oha lan harbi bayağı iyiymiş.
Ben değil.
Birisi benim hakkımı aldı.
<laughs>
Bekle.
Böyle.
No, no, no yok.
Çalma onu. Çalma onu.
No, no, no yok.
Çalma onu. Bunlara dikkat edin ne olur. Rıvay ben gitseydim önden. Staminan az mı?
Evet az.
Galiba çıkacağım.
Rıvay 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 Rıvay.
Çıkamıyorum. Beyler. Beyler! Oh.
<laughs> Abi inanılmaz ya.
Of abi hadi yapacağım. For the team. Let's go.
Hadi abi hadi.
Abi Rıvay'a bak.
Hadi. <laughs>
Oha abi.
Adam yüzerek çıktı ya.
Nice.
<laughs> Bu nasıl bir lollipop aşkıdır abi?
Lan işte sayma sayma lan.
Yuşa biz yiyelim oğlum. Hiç canım yok.
Bir tane daha çanta var.
Tamam abi tamam. Yi-
Yusuf gel
Birisi çantayı alsın.
Tamam lokmalarımı da sayın zaten.
Yusuf Yusuf gel.
Loklama, lokmalarımı da sayın.
Söyle hemen çözelim.
Abi bende açlık var, can azlığı
Tam.
Al al al.
var, uyku var.
Yedirdim sana bir şey.
<laughs> Abi.
Açık bitti mi? Açık bitti mi şu an?
<laughs> O, o otizm spektrumu eksik ya bende bir tek.
Abi. Abi bu Yuşa niye bu kadar kızgın ya?
Ne el kol yapıyorsun oğlum sen bana.
<laughs>
<laughs> üç, üç dağcı bir imposter abi. <laughs>
Harbiden ya.
<laughs>
Aramızda aramızda bir imposter.
Beyler burada değil galiba.